Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekleşecek olan, evet nedir o gerçekleşecek olan? Gerçekleşecek olanı, kıyametin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Semud ve Ad kavimleri kapılarını çalacak felaketi, kıyameti yalan saymışlardı. Semud'a gelince onlar da pek zorlu bir sarsıntı ile helak edildiler. Ad kavmi ise uğultulu kasıp kavuran bir fırtına ile mahvedildiler. Allah onu ortada 7 gece 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görüyor musun? Firavun, ondan öncekiler ve altı üstünü getirilen beldeler halkı Lut kavmi hep o günahı şirk işlediler. Böylece Rablerinin peygamberlerine karşı geldiler. O da onları pek şiddetli bir şekilde yakalayıverdi. Şüphesiz bu bastığı vakit sizi gemide biz taşıdık. Şüphesiz su bastığı vakit sizi gemide biz taşıdık. Onun sizin için bir ibret, öğüt yapalım ve belleyici kulaklar onu bellesin diye artık sura bir tek defa üflendiği, yeryüzü ve dağlar kaldırılıp birbirine tek çarpışla çarpılıp darmadağın edildiği zaman işte o gün olacak olur, kıyamet kopar. Gökte yarılır ve artık o gün o çökmeye yüz tutar. Melekler onun göğün etrafındadırlar. O gün Rabbinin arşını bunların da üstünde 8 melek yüklenir. Ey insanlar! O gün hesap için huzura alınırsınız. Size ait hiçbir sır gizli kalmaz. Kitabı sağ tarafından verilen, alın kitabımı okuyun der. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Artık o hoşnut kalıcı bir hayat içindedir. Yüce bir cennete meyveler sarkmış halde onlara denir ki, geçmiş günlerde işlediklerinize, iyi amellerinize karşılık afiyetle yiyin. Kitabı sol tarafından verilenlere gelince der ki, keşke bana kitabım verilmeseydi, şu hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke onunla ölümümle her iş olup bitseydi.
Malım bana hiç fayda sağlamadı. Saltanatım da benden koptu, yok olup gitti. Onu yakalayın da ellerini boynunu bağlayın. Sonra alevli ateşe atın onu. Sonra da onu 70 arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun. Çünkü o ulu Allah'a iman etmezdi. Yoksulu doyurmaya teşvik etmezdi. Bu sebeple bugün burada onun candan bir dostu da yoktur. İrinden başka yiyecek de yoktur. Onu bile bile hala onu bile bile hata işleyenlerden başkasını yemez. Görebildikleriniz üzerine yemin ederim ve göremediklerinize ki hiç şüphesiz o Kuran çok şerefli bir elçinin sözüdür. Ve o bir şair sözü değildir. Ne de az iman ediyorsunuz. Bir kahin sözü de değildir. O ne az ne az düşünüyorsunuz. O alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Eğer peygamber bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı elbette onu kıskıvrak yakalardık. Sonra onun can damarını koparırdık. Onu yaşatmazdık. Hiçbiriniz buna mani de olamazdınız. Doğrusu o Kuran takva sahipleri için bir öğüttür. İçinizde onu yalan sayanlar bulunduğunu şüphesiz bilmekteyiz. Muhakkak ki o kafirler için bir iç yarasıdır. Ve o gerçekten kati bilginin ta kendisidir. O halde Ulu Rabbinin adını yüceltip noksanlıklardan tenzih et. Hakka suresi ayet 1 ve 52. İşte burada Allah bak ne güzel diyor. Bunlara dikkat edersiniz, hayatınızı çizersiniz, cennete doğru koşarsınız. 2, 2, 4. Bu hayatın üçüncü bir seçeneği yok. Vel Asr diye bir sure var. Orada Allah diyor ki Estağfirullah 1. ayet. Asra ömrü hayata yemin olsun ki 2. ayet. İnsan hayatında, yaşamında ziyan içindedir. 3. ayet. Ancak salih amel işleyen, hak yakını bilip tavsiye eden, sabredip sabrı tavsiye eden müstesna. Ben şimdi derler ya, hayatım roman <laughs> derler ya. Biraz benim de hayatım öyle oldu.
Tamam mı?
<laughs> Ben 7
Bunun adı böyle neydi adım senin adı?
aydan beri Türkiye'nin 70 şehrini, 100 ilçesini dolaştım.
Maşallah.
Planımda yani köyde 3 gün durup gitmekti. Ama bir şeyler sebep oldu.
O yüzden bir hafta geçti. Şeytandan vesvese, Allah'tan ilham gelir. İlhamıyla vesvesi ayırt etme için Kuran metresi gerekir. Kuran bildiğin her şeyi bildin. Kuran bilmedin sanki dünyaya gelmedin. Onun için kalbime gelen vesveseyi de biliyorum. Allah'ın ilhamı da biliyorum. Dedi ki Rabbim kal bu köyde. Yüz binlerce kadın, erkek, insanlar hep Kuran anlattım. 70 şehir otobüslerle dolaştım. 100 tane ilçeyi bisikletle dolaştım.
Görevli mi? Lafını görevli mi kendisi?
Evet, Allah'ın görevliyim. Allah'ın görevlisiyim. Bir önce Vel Asır Suresi'nde Allah görev veriyor. Hatta bana gittiğim şeylerde, polisler de sen ne yapıyorsun diyorlardı.
Yok. O amaçla demedim. Hani esas mı görevlisin?
Yani Allah'ın esas görevlisiyim. Devletin maaşlı görevlisi değilim.
Ha, tamam onu dedim işte ben anladım.
<laughs> Derler ki bana ne yapıyorsun sen? Ben 2015'in Yunus Emre'siyim diye <laughs> soranlara. 2015'in Yunus Emre'si. Şimdi bunu yani hatta Lokman Suresinin diyor ki oğlum insanlara iyiliği emret, kötülükten nehyet. Bunu neden yapıyorum ben? Bak buraya gelmişim. Yani çene yapıyorum. Dil döküyorum. Ama bir avukata bir işin olduğu zaman diyor ki sağda 60 TL diyor bir şey soracağı zaman. <laughs> Korkma giderken para istemem. <laughs> Rabbim bana sevap veriyor. Onun için <laughs> sevap, Allah bana sevap veriyor.
Babam yarın zengin. Allah şunu öteken abicim de.
Hayır. Allah bana sevap veriyor. Yani kefenin cebi yok. Bir terazi var. Bu terazinin bir gözüne günah, bir gözüne sevap.
Onu biliyor da ama bir de gelirini de çoluğun çocuğun varsa onun rızkını da hazırlayacaksın.
Onun için gelirim de söyleyeyim bir evet onu da Allah diyor ki diyorlar hep diyor ki sen bu dolaşmışsın Türkiye değirmen suyu nereden geliyor?
Tabii tamam.
<laughs> Onu söyleyeyim. Ben tükenmez kalemle var ya. Onlardan benim bir tane sırt çantam vardı. Onun içine kutusunu alıyordum kalemleri. Kuran okuyordum. Diyordum ki ben kalem de satıyorum. Yani isteyenler kalem de alıyordu. Bu kalemle yol paramı, masrafım, hatta sigortamı <laughs> ödedim. Hatta bir kenara para da koyduk. <laughs> Yani ya bu şekilde Türkiye turu yaptık. Ama derdim kalem satmak değil. Derdim insanlara Kuran anlatmak. Yani Allah böyle bir yol açtı. Ben her namazda şöyle dua ediyorum. Ya Rabbim dünyada kalacak kadar para nasip et, ahirette kalacak kadar sevap nasip et. Rabbim böyle bir imkan verdi. Türkiye dolaştık. Daha doğrusu bir sıkıntı oldu ailemizde. O yüzden biraz mecburiyetten oldu. <laughs> Konuşuyoruz inşallah.
Birleştiniz mi?
Telefonla konuşuyoruz. Yakında iyi olacak inşallah.
İnşallah.
Ama ben diyorum ki senin çoluğun çocuğun yok mu diyorlar bana. Kardeşim diyorum sizin yüzünüzden ben bula diyorum. Ve sizin yüzünden de hala da <laughs> Çocuklarıma kavuşamadım. Neden? Sizlere söylenecek söz var. Şu caminin hocasına denk geldi. İleride şöyle ben her gün aşırı köye dolaşıyorum. Bir günde dış köylere gidiyorum. Bir gün köyümüzü dolaşıyorum. Bir gün dış köyler Dumanlı'dan başladım. Dumanlı, Kaykıllı, Buğdaylı, dün de köydüm. Bir gün köye, köyümüze, bir gün dış köye.
Kararlı'ya gelmedin mi?
Ya orayı da dolaştım. Yani Bekirli Çivili'ye gittim. Yani bisikletim var. Hatta denizden buraya bisiklete geldim. Yani 5000 kilometre yer aldım. 100 ilçeyle dolaştım bisikletle.
Bisikletle denizden buraya gel.
<laughs> 5 saatte.
İyi ama.
<laughs> Yani ben 90 kilo oldum, 70 kiloya düşmüşüm.
Ondan et yağı kalmamış, görmüyor musun? <laughs>
<laughs> Yani bu, hatta şu dizlerde benim rahatsızlık vardı. İnan ki dizlerde bir şey kalmadı. Geçen sene bel fıtığına ameliyat olduk. Yani hatta felç geçirdim ben. Rabbim bana hiç vücudunda bir şey kalmadı. Her taraf düzeldi.
Ben de gidiyorum, benim kendi ağrılarım çok oluyor.
<laughs> Bak yani günde aşağı yukarı 100 kilometre yol ayırdım ben.
Ben tam gidemiyorum ya. Senin inancın yok. Aa, aşağı.
Ya bisikletle. Ya vücut yani.
Vardı, sabırsızım. Cehennemden okudun ya, o malların şeyi, onun şey, ne olacak o mallar? Dur ben söylüyorum. Seketini vermezsen.